Tane dur. Hemen hazırlayayım sana.
Geçen gece, dün gece, bu gece, üçüncü gece ve bir sayfa yapacağız. Abla seni çok seviyorum. Kelimeler anlatmaya yetmiyor.
Allah kabul etsin.
Bir tane daha vereceğim bunları. Evet, iyice kavur arkadaşım. Nihal'cim, mekanın cennet olsun, ruhun şad olsun. Seni çok seven kıymetli bir ailen var arkanda. Güzel bir kız kardeşin ve bir tane de küçük bir kız kardeşin var. Işıklarla uyu arkadaşım inşallah. Seni çok seviyoruz.
Correct olmaya çalış. Ablamıza şey gösterme. Bizim ablamız melek oldu. Dik dur.
Hayır.